Smyrna'dan İzmir'e kentin gündeminden herkese merhabalar. Bugün altı milyon kamu emekçisi ve emeklisinin ücret zamlarını konuşacağız. Evet, program konuğumuz bu hafta KESK İzmir Şubeler Platformu Dönem Sözcüsü BES İzmir Şube Başkanı Mustafa Güven. Hoş geldiniz Mustafa Bey programımıza.
Hoş bulduk.
Ee, tabii geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz mecliste yüzde otuz memur ve memur emeklisi zamları onaylandı. Ama ben sizinle bugün konuşmaya başlarken öncelikle şu TÜİK'i bir masaya yatıralım. Çünkü TÜİK'in rakamları doğrultusunda, enflasyon rakamları doğrultusunda altı milyon emekçinin, emekli emekçinin zamları belirlendi. Buyurun, söz sizde.
Türkiye İstatistik Kurumu e, aslında özerk olması gereken bir kurum ama hiçbir şekilde son dönem A K P hükümeti döneminde tamamen bağımsızlığını yitirdi. Özellikle son beş senede de özellikle iki bin on beşteki e, o darbe girişimi sonrasında e, giderek tek adam rejimin e, ikame ettiği işlerden bir tanesi de TÜİK'i eski konumundan alıp e, direkt Cumhurbaşkanlığına bağlı ve hatta birçok Bakanlar Kurulu'nun yetkisinde Cumhurbaşkanlığına bağlı olduğunu biliyoruz. Burada artık Cumhurbaşkanı belirliyor enflasyon rakamını. E, vergi dilimini Cumhurbaşkanı belirliyor. Son söz onda, ayarlamalar onda. Şimdi bu beş yıl içerisinde de kamu emekçilerinin başta olmak üzere hızlı bir şekilde fakirleştiğini görüyoruz. Bu sahte enflasyon rakamları üzerinden. Biz üç dört Ocak'ta işte TÜİK önünde yapılan KESK olarak yaptığımız açıklamalarda orada da TÜİK'e şu çağrıyı yaptık. Yani eğer toplu sözleşmeye göre yani Cumhurbaşkanı bir de bize ulufe verdiği için yüzde otuz oluyor.
Evet.
Yani vermese e, tarihin en büyük toplu sözleşmesi demişti yandaş sendikalar hatırlarsanız. Ona göre on altı nokta kırk zam olacaktı.
Hı hı.
Yani yaklaşık iki katını güya vermiş olmasına rağmen e, bu bizim alım gücümüzde en ufak bir e, rahatlatma yaratmıyor.
Evet, yüzde otuz. Ben şöyle bir şey sormak istiyorum. Yüzde otuz ücret zammı olarak enflasyonu karşılıyor muydu?
Yani karşılamıyor çünkü neden? Bir kere bizlerin hizmet ürettiği, kamu emekçilerinin hizmet ürettiği, işte adliye emekçisi, eğitim emekçisi, sağlık emekçisi, mali emekçisinin ürettiği hizmetler dolayısıyla aslında oluşan e, Hizmetlerin hepsine yüzde yüz yirmi üç oranında yeniden değerlenme oranında, ki bu da aslında TÜFE'ye göre devletin hesapladığı bir rakam. Bu rakam e, aslında pi sayısı gibi bir şey ekonominin ve devlet yüzde yüz yirmi üçten aşağı hiçbir şeye zam yapamıyor. Demek ki devlet mekanizması başka türlü işlemiyor. Şimdi sen devlet olarak her şeye yüzde yüz yirmi üç zam yaptı, yapıyorsun ama o, o hizmeti, zam yaptığın hizmeti üretenlere ise yüzde otuzu emeklileri de dahil olmak üzere yüzde otuz zam veriyorsun. Arada zaten kabaca baksan yüzde doksan üç bir fark var. Bu kısa bir süre içerisinde, geçen yılda benzerini yaşadığımız için biliyoruz. Kısa süre, bir süre içerisinde memurların geçen yıldan çok daha kötü alım gücünün düşeceği manasına geliyor. Çünkü aradaki fark çok büyük. Yani yeniden değerlenme oranıyla yapılan zam arasındaki fark çok büyük. Çünkü yeniden değerleme oranı vergiler ve harçlar pullara bu şekilde zam yaptığınızda bunlar aslında dolaylı gibi görünse de direkt olarak kasko sigortasından, motorlu taşıtlar vergisinden ve sermaye üretim girdilerini arttırdığı için de bütün temel tüketim maddelerine, hani ekmeğinden yumurtasına kadar bir daha önümüzdeki günlerde yansıyacağını, e, yani sermaye açısından da bu zamları yapmanın çok zor olmadığını da yaşayarak görüyoruz.
Hemen ben araya tekrar girmek istiyorum. Ee, siz sadece Büro Emekçileri Sendikası'nın şube başkanı olarak programımızda değilsiniz. Kamu emekçilerinin bir bütünü olarak. Kamu emekçilerinin başlık olarak taleplerini, emekçilerin taleplerini bize söyler misiniz?
Ee, başlık olarak e, şu an hani şunu da parantez içinde belirtelim. Kamu emekçilerinin, ortalama kamu emekçisinin taban maaşı artık asgari ücretin altında son yıllarda. Yani böyle bir hani insanlar zannediyor ki kamu emekçilerinin aldığı maaş hani işte asgari ücretin üstünde mesela. Hani biz yoksulluk sınırının üstünde bir ücret, bir temel ücret onun için bütün kamu emekçilerine istiyoruz. Yani temel ücret yoksulluk sınırı olmalı ve bunun üstüne kademeli olarak ilerlemeli. Bu bir, yoksulluk sınırı üzerinde bir temel ücret. Sonra e, bu as, taban ücret asgari ücretin altında diyoruz. Bu emekliliğe de çok kötü yansıyacağı için özellikle iki bin sekizden sonra giren kamu emekçileri için bir mezarda emeklilik, e, bir şekilde emekli olabilirlerse de çok düşük emekli aylıkları alacaklarını biliniyor. Aslında yeterince de bilinmiyor ama üzerinde durulması gereken bir konu. Şimdi bu arkadaşlarımız için de yoksulluk sınırının altında aldıkları her rakam e, gelecekler açısından, aileler açısından felaket rakamları. Bu çok fazla konuşulmuyor. Bundan dolayı iki bin sekizden sonra işe giren bütün kamu emekçilerinin sosyal güvenlik haklarının düzeltilmesi Gerekiyor. E, üçüncüsü yine bu e, ek ödemelerin taban maaşa eklenmesi e, çok önemli bir talep olarak ortada duruyor. E, üç bin altı yüz ek gösterge sistemiyle iş barışı bozuldu e, ve bu bunun da en düşük e, kamu emekçisinden başlayarak herkese adil bir ek gösterge sistemiyle e, düzeltilmesi e, talebiyle e, alanlardayız genellikle bu dönemde. E, ve mesela bizim üç Ocak'taki TÜİK'teki hani sizin belirttiğiniz konuda e, altı ay içerisinde on altı kırk ya hadi yüzde otuzu geçti. on altı nokta kırktan aşağı zam yapılan bir temel tüketim maddesi biz bulamadık. Evet. Eğer biz onlara çağrı yaptık, TÜİK bu e, şeyi açıklasın bize. Bizim hani kullanımda e, ben hani e, memuriyetten istifa edeyim tamam adamları. Ha, böyle bir şey yok. Aralıkta da bir nokta on sekiz açıkladılar.
Evet. Bu zaten e, geçmiş yılların Aralık aylarına baktığınızda en düşük enflasyon olarak karşımıza çıktı. Ben hemen e, bir başka başlığa geçmek istiyorum. E, sendikaların son dönemde örnek vereyim. Geçen hafta e, hem e, Kamu İş Konfederasyonu ayrı bir iş bırakma eylemi yaptı. Hemen arkasından Cuma günü de e, KESK ülke çapında bütün illerde basın açıklamaları yaptı. Şimdi kamu emekçilerinin e, taleplerinin genel bir bütün olarak şeyine baktığınızda, e, genelliğine baktığınızda ayrı ayrı eylemleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii e, bu aslında e, ayrı ayrı yani e, şunu görüyoruz biz. Yani A K P iktidarının dönemi süresince ondan önce de başlayan bir süreç. Kamu emekçileri ne kadar bölün, bölünmüş o kadar fazla haklarını kaybetmişler. Sosyal güvenlik haklarını kaybetmişler. Ee, önceden en düşük memur maaşı üç buçuk asgari ücretken bugün asgari ücret seviyesine gelmiş. Ee, yani burası çok açık. Biz ne kadar bölündüysek o kadar kaybettik. Burada tabii konfederasyonlara çok büyük iş düşüyor. Yani e, emekçilere düşen pay başka bir şey ama konfederasyonlar eğer e, bu üyelerinin e, örgütlü gücüyseniz e, ve onların ortak çıkarları için mücadele ediyorsanız bizim de e, o cuma günkü eylemde yaptığımız çağrı gibi genel greve, genel direniş için emekçinin ortak mücadelesini örgütleme sorumluluğuyla karşı karşıyayız. Üstelik seçim döneminde olduğumuz için. E, genel grev, genel direniş örgütlenebilir mi? Bence en büyük e, nokta bu. Şimdi baksanız derler ki insanlar e, bu mümkün değil. İşte diyor ki DİSK benim kendi ayrı programım var. Öbürü başka bir program var. Kamu alanında değişik şeyler. Kamu alanı için şunu söylüyor. İş yerlerindeki huzursuzluk her sendikanın üyesinde olduğu için bu hareketin birleştirilmesi bizim görevimiz. Yani eğer ben bu görevi yapmıyorsam sendika başkanlığı görevimi yerine getiriyor, sorumluluğu yerine getirmiş olmam. Emekçilerin bu serzenişini, birleşin serzenişini bizim dinleyip buna göre bir program yapma yükümlülüğümüz var. Ee, öte yandan başta da söylediğim gibi genel grev örgütlenebilir mi? Geçen yıl hatta ben Evrensel'de de yazmıştım. Bu mümkün.
Kesinlikle mümkün. Bunun önündeki tek engel sendikal bürokrasi.
Ben hemen bir araya girmek istiyorum. iki bin yirmi iki yılı içerisinde bağıtlanan işçi toplu sözleşmeleri var. Evet. Ee, ve e, en son enflasyonun açıklanmasıyla bu toplu sözleşmeler artık güdük kalmaya başladı. Evet. Ve ek zam talepleri e, başladı karşımıza evet. çıkmaya. Tabii haklı olarak bir ek zam talebi. Biraz önce siz de konuşurken anlattınız. Dediniz ki işte yüzde otuz zam çok kısa bir sürede eridi ya da eriyecek dediniz. Şimdi buradan şöyle bir şey yapmak gerekiyor. Tamam, siz bir kamu emekçileri sendikası yöneticisiniz ama e, geniş bir alanda da ek zam talebi var. Evet. E, bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani tabii ki şimdi e, zaten enflasyon rakamlarının sahte e, olmadığı bir ortamda e, maalesef bizdeki sıkıntı şu. Yani e, enflasyonist döneme alışmayalım tabii ki ama alışılmadığı için rakamlar böyle mesela işte asgari ücrete yüz elli beş zam, yani on bin lira falan böyle büyük rakamlar gibi duruyor. İşte memura desek ki en düşük memur maaşı otuz beş bin lira olması gerekiyor. Ve otuz beş bin lira olduğu zaman muazzam bir yaşam olmuyor aslında. Yani bu e, asgari ücretli arkadaşımız için de asgari ücretin yirmi beş bin lira olmalı. Şimdi bunu söylediğimizde bizim insanımız bile bunlar büyük bir rakammış gibi şey yapılıyor. Biraz enflasyonist döneme alışılamadığından herhalde bundan kaynaklı olabiliyor. Aslında e, ek zam talebi tabii ki hemen kısa bir süre içerisinde emekliler için şey için, yani şimdi emeklilerin asgari ücretten aşağı bir maaş almaması lazım. Ama Cumhurbaşkanı diyor ki işte en düşük memur maaşını beş bin beş yüz, yani beş bin beş yüz lira yaptık demek, yani bir Cumhurbaşkanı tarafından yani ya ayıp gibi bir şey yani beş bin beş yüz lira demek ne demek yani, emek, benim emeklim, sen git bunu atıyorum O E C D ülkelerine söyle, benim emeklim beş bin beş yüz lira maaş veriyoruz, he, alkışlasınlar seni.
Ama şu anda biliyorsun
Yani
asgari ücretin üç bin lira altında.
evet, yani e, bu çok kötü bir şey. Bu da e, emeklilerin, yıllarca emek vermiş insanların bile bu kadar olduğuna, ki biz işsizliği, yoksulluğu, Türkiye'de işsizlik rakamlarının gerçek işsizlik rakamlarına girdiğimizde yani on beş yirmi milyonları bulduğunu, kısmi istihdamı, yani bu rakamlar olduğunu biliyoruz. Yani bu yoksulluğun çok fena bir şekilde arttığını gösteriyor. Türkiye'de çalışanların yüzde ellisinin, yüzde ellisinden fazlasının asgari ücret seviyesinde, kamu emekçileri dahil olduğu ve Avrupa'da sonuncu sıradayız.
Evet.
Yani e, bu, bu şey, bu yoksulluğun katmerlenerek arttığını ve bizden alınan bu fonların, bize verilmeyen, ücretli emekçilere verilmeyen bu fonların da seçimlerde işte ulufe şeklinde dağıtıldığını e, ve dağıtılmaya devam edileceği anlaşılıyor. üç senedir anlaşılan şudur ki yoksul kesimden fon aktardılar. Bugün de bunun bir kısmını hani kepçeyle alıp kaşıkla vermek.
Şimdi programın da sonlarına doğru geliyoruz. Ben e, Kamu Emekçileri İzmir Şubeler Platformu dönem sözcüsü olarak önümüzdeki dönem bir seçim var. Evet. Bu seçim, herkes seçime bir şey var, atıfta bulunuyor. İşte seçimlerden sonra düzelecek, seçimler, seçimler vesaire ama geçim seçimi beklemiyor. Kısaca bu konuyla ilgili emekçiler geçimle seçim arasındaki diyaloğu da kısaca aktarır mısınız?
Zaten şu an e, özellikle siyasal alandaki ve sendikal bürokratik alandaki en büyük problem e, sendikalarında birçok demokrasi gücünün de belki e, bu geçim derdini bırakıp işçi sınıfının, emekçilerin acil dertlerini bırakıp her şeyin seçimden sonra düzeleceği gibi bir pembe tablonun Türkiye tarihinde hiç yaşanmamış olmasına rağmen böyle bir tablo. Yani hiçbir seçimden sonra emekçilerin birden refahladığı Türkiye'nin bir tarihinde yok. Şunu Türkiye halkına ve emekçilerine hatırlatmak gerekiyor. İşçiler, emekçiler hep mücadeleyle kazandı. Yani seksen dokuz bahar eylemleri, Büyük Zonguldak yürüyüşleriyle kazandılar kimi haklarını ve ne zaman bu hareket düştüğünde de sosyal güvenlik, emeklilik gibi haklarının kaybedildiğini, sözleşmeli esnek kuralsız çalışmanın, emek yoğun sömürünün arttığını, bugün de A K P iktidarı tarafından özellikle göçmen işçiler üzerinden müthiş bir şekilde e, ekonomiyi ucuz emek gücüyle ve kayıt dışı ekonomiyle yönetmeye çalıştığını görüyoruz. Dolayısıyla işçiler, emekçiler olarak birleşmeliyiz ve bu seçimlerden önce siyasal alana da aslında ya da e, muhalefet partileri de olur, kim olursa iktidara da evet biz buradayız, sınıf olarak buradayız. Bizim de bu ülkeden beklentimiz var. Bu ülkenin vergi verenleri, üretenleri, emekçileri olarak biz bu ülkeden hakkımızı istiyoruz. Çünkü bu ülkeyi üreten biziz. Şimdi bizim önümüzdeki görev tek tek iş yeri direnişleri, eylemleri, etkinlikleri var. Bu hareketi birleştirmek KESK'in de görevi, DİSK'in de görevi, diğer sendikaların da görevi. Ben şunu söylüyorum. Bugün bu görevi yapmayanlar e, çok büyük tarihsel ve işçi sınıfına ihanet içindedir. Çok net söylüyorum. Çünkü bugün işçilerin, emekçileri birleştirilecek nesnel koşullar uygundur. Sadece bunu birleştirmeyen sendikal bürokrasiden bahsedebiliriz. İşçinin, emekçinin taleplerini yeterince ifade etmeyen muhalefet partilerinden bahsedebiliriz. Yani sadece şey değil, sendikalar değil, bazı e, işte siyasal partilerin de seçimden sonrasına vaat, yani Cumhurbaşkanı memurlar için ne dedi? Temmuz'da düzeltiriz dedi. Benzer bir şekilde muhalefet partileri de biz sabredin seçimden sonra hani sokaklara inmeyin gibi, işte seçimden sonra. İşçi sınıfı birleşirse seçimden önce bunları kazanabilir. Bu e, alan eylemlerinin etkinliği, iktidar önünde etkinliği çok açıktır. Birleşirsek kazanırız diyoruz. Bu çok açık.
Ve eme- bir de şu var. Yani şu imkanımız var. A K P'den hani seçimden önce emekçiler olarak hesap sorma imkanımız var. Aslında bu e, bir siyasal alanda e, tek adam rejimine karşı birleşen bloklara, cep, oluşturulan cepheler açısından da en büyük avantaj işçi ve emekçilerin birleşik gücü olabilir. E, bu güç bizi e, nasıl bir Türkiye yaratacağımızda daha e, güçlü kılacaktır. O emek cephesini, emek demokrasi güçlerini e, ve ittifakları güçlendirecektir. Ve bu e, aynı zamanda siyaseten de emekçiler iktidardan hesap sorabilir.
Emekçiler dolu, siz de dolusunuz ama programımızın bir süresi var. O süre içerisinde <laughs> Aynen öyle.
Emekçiler bizi çok doldurdu.
Evet, Smyrna'dan İzmir'e kentin gündeminde bu hafta altı milyon kamu emekçisinin ve emeklisinin ücret zamlarını konuştuk. TÜİK'in enflasyon rakamlarını konuştuk ama asıl önemlisi önümüzdeki dönem geçim ve seçim arasındaki bağlantıyı kurduk. Bir sonraki programda buluşmak üzere her hafta pazartesi günü saat on sekizde Smyrna'dan İzmir'e kentin gündeminde buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.